Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve ba'du. Değerli kardeşlerim, bugün KUR'ÂN'İ KERİM'den İzhar-ı Kameriye konusunu işleyeceğiz. KUR'ÂN'İ Kerim alfabesinde 28 harf vardır. Bunlardan 14 tanesi İzhar-ı Kameriye harfidir. Diğer 14 tanesi de İdgam-ı Şemsiye harflerindendir. Biz şu anda İzhar-ı Kameriye harflerini göreceğiz. Değerli kardeşlerim, burada zaten 14 harf mevcut. Her harfe göre zaten konuyu söylemiş. Onu açıklayacağız. Harflere ilk başta bakalım. Elif, B, Cim, H, H, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, Vav, H ve Y harfleri İzhar-ı Kameriye harflerindendir. Peki ne zaman İzhar-ı Kameriye olur? Değerli kardeşlerim, el takısından sonra, yani lam-ı tariften sonra veya harfi tariften sonra üç şekilde de söylenir. Lam-ı tarif, yani şu el takısı, bakın hem elif hem de lam var. Buraya el takısı diyoruz. Veya en baştaki gibi el. Burada bakın el takısı, harfi tarif, lam-ı tarifte denilir. Ne zaman ki lam-ı tariften sonra diyor kameri harflerden birisi gelirse izhar-ı kameri olur. Yani nasıl olur? Bu durumda lam-ı tarif kendisinden sonra gelen kameri harflerin önünde açık olarak okunur. Yani lamı açık olarak burada okuyoruz. Ondan sonraki kameri harfi, burada bakın elif gelmiş mesela kameri harfi olarak lam-ı tariften sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. Bu lamı belirterek okuyup elife geçiyoruz. Yani biraz izhar konusuna benziyor tecvidde. Onu açıklayacağız. Lam harfini harekelendirmemeye dikkat edeceğiz. İnşallah çok güzel bir şekilde bunu da okumaya gayret edelim. Bunun ileride sayfaları gelecek. Ben şu anda burayı yapacağım. Sonra İdgam-ı Şemsiye dersini yapacağım. Ama bundan sonra bunların birkaç sayfası var. O sayfaları çok dikkatli bir şekilde okumamız lazım. Orayı da okuyacağız. Belki de bundan sonra direkt İzhar-ı Kameriye dersine de devam ederim. Ona göre derslerimizi takip edin inşallah. Şimdi güzelce okuyorum. Sizler de böyle yavaş yavaş tane tane hece hece okumaya gayret edin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel evvelu el insanu. Aşağı doğru inelim inşallah. Vel bari'ü el ebraru ve izel cibalu el cebbaru vel hamdu el hamidu El hallâku anil halqi. El alimi bil ilmi. Burada yanlış yazılmış. Harekeyi bu altı aldık. Bil ilmi. El ganiyyü. El gafuru. El fasiku. Vel faciru. El kadiru. Vel kabidu. El kevseru. Bil küffari. El medinetu. Minel muhsini. El vehhab. El vedud. El hadi. El hezlü. El yevme. El yeminu diye okuyoruz değerli kardeşlerim. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldi. Çok az bir dersimiz kaldı. İnşallah bu kameri harfler ve şemsi harfler çok önemlidir kardeşlerim. Bu konuları çok tekrar edelim. Bir sonraki derslerde de mesela ben size tekrar derslerini yapacağım. Bunları çok tekrar edelim. Eğer kameri ve şemsi harfleri çok güzel bir şekilde okuyorsanız KUR'ÂN'İ KERİM'e geçtiğimizde zaten çok güzel okuyacaksınız. Ama şemsi ve kameri harfleri böyle takılarak okursanız KUR'ÂN'İ KERİM'de de zorluk yaşarsınız. Onun için özellikle sizden istediğim şemsi ve kameri harflerde çok tekrar yapmanız. Mesela bir sayfayı en az 10 kere okumanızı istiyorum. En az 10 kere okuyun ki iyice yerleşsin, taş gibi olsun inşallah Teala. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina ve envâtina ve envâtil müslimin velhamdülillahi rabbil âlemin. El Fatiha.